Evet efendim, herkese merhabalar. Şimdi yıllardır söylüyoruz bu TikTok kapatılsın diye. Toplum öyle bir hale geldi ki orada beğenilecek, like alacak diye yapmadıklarını bırakmıyorlar. Hadi kendilerini, karı koca, kadın erkek, hatta çocuklarını nasıl kullanıyorlar? Rezillik kalmıyor. O komiklik adı altında o yani zavallılık kalmıyor ama yaşlılarla veya engellilerle şaka yapacak diye gerçekten insanın vicdanı sızlıyor. Yıllar önce bilirsiniz, bir, bir, bir buçuk yıl önce büyük annesine şaka yapacak diye kafasında yumurta kırıyordu da o kadının hali. Yine böyle bir video düştü. Şimdi videoyu atacağım ben size. Videonun, benim bu programın sonunda o videoyu izleyin. Yaşlı bir teyzeye, torunu mudur nedir? Tam yüzüne gerçekten tükürmüyor ama kadın gerçekten öyle zannediyor ve o kadının o içli hali, o içli gözyaşları ciğerimizi parçaladı. Yani gelişmiş toplum demek bunlarla uğraşan toplum demek değildir. İnanın içim sızladı. Bir de bu annelerin, babaların kendi ilişkilerini ortaya dökmeleri, çocuklarını kullanmaları. Artık çocuklar bir para geliri kaynağı oldu diyelim. Çocuk tatlı, konuşuyor, bıcır bıcır. Hani tamam, metafizik belki şey, hurafe de diyebilir birileri ama, birileri ama bu işin nazarı falan da var. Ve o çocuklar üzerinden böyle bir dizi dizi çekiyorlar ve sonra reklam geliyor. Reklam geldikçe işin samimiyeti de gidiyor. Çünkü anne artık onu, e, o çocuğu, bir ikiz kız var aslında. Ben de ilk başta e, şey yapıyordum. Küçükken zaten o çocukların aklı ermezken her hareketleri samimi ama çocuklar da kendilerini seyrediyorlar. Çocuklar da artık yaptıkları hareketlerde çekildiğini bildikleri için o samimiyetten uzaklaşıyorlar. Ben anlamıyorum anne ve babalar niye bu kadar çocuklarına karşı zalimler, gençler veya işte evlatlar niye yaşlılara karşı bari bu kadar zalim olmayın? Bazı karı koca tipleri var TikTok'ta. Arada düşüyor. Aşkım aşkım aşkım, kaynanasının onu yapıyor bunu yapıyor. Herkeste bir şuur kaybı var. Ünlü olmak <laughs> istiyorlar. Fazla like, like alınca para kazanıyorlar ama bir de bunun içinde ünlü olmak isteyenler var. Bakın işin hani biz hep soyunanlar, ahlak dışı veya adap dışı, edep dışı, bunları geçin. Normal hayat içinde attığı adımı paylaşıyor. O çocuklarla bir dizi film gibi. Halbuki o çocukların o yaşta ne televizyon, ne de internet, bunlardan uzak durması lazım. Bakın benim yeğenim var, onun da bir kızı var, üç buçuk yaşında. Annesinden gizli gizli bizde WhatsApp'tan arıyor. Günde yarım saat falan bu yaşta o da böyle ufak bir çizgi filmi var. Evlerinde televizyon açılmıyor. Şimdi benim oğlumun çocuğu oldu, bebek. Bebeğin yanında asla televizyon açmıyorlar. Yani televizyonu tanımasına işitsel olarak da daha çocuk bir aylık müsaade etmiyorlar. Yani bunlar o kadar tehlikeli ki, ama anne ve babalar kendi çocuklarını kendi elleriyle şu sosyal medya dediğin şeyde ünlü edip önce yaptıkları hareket hoşuna gittiği için bakıyor, like alıyor, olayı geliştirmeye başlıyor. Ders verici bir özelliği var mı? Yok. O çocukların ruhsal ve zihinsel dünyası alt üst oluyor. Anne babaların ufacık el kadar çocuklara karşı bu kadar vicdansız olmalarını anlamıyorum. Bakın arada bir çekilenlerden söz etmiyorum ama bunu süreklilik haline getiriyorlar. Bir tane çocuk vardı YouTube'da. Herkes, bütün çocuklar onu seyrediyordu. İşte çocuk konuşmuyordu. Adı Fatih bilmem ne miydi neydi? Böyle annesi zengin oldu. Ha, Allah daha çok versin. Ama o çocuğun çocuklara kattığı bir şey yok. Öğretici hiçbir şey yok. Aksine beyni yavaşlatıcı. Mis gibi bir beyin vermiş Allah bu çocukların beyni tazecik, bunları doğru düzgün şeylerle. Ben şimdi oğlumun eşine baktım. Çocuklara, çocuğun ayına, gününe göre eğitim şeyi almış. Mesela kartlar almış. Siyah beyaz gördüğü için siyah beyaz kartlar onunla oyalıyor. Bir şey yapıyor. Yani bilinçli anne ve baba yok. Egosunun peşine düşmüş. Çocuklarını şu girdabın içinde ünlü olmak, like almak ya da para kazanmak adına harcayanları görüyor. Şimdi siz bu çocuklara bu bir yaşında başlıyor, sekiz aylık başlıyor çocuğu paylaşmaya. E çocuk büyüdü. Şimdi o iki tane, bir tane ikiz kız var. Onlar oldular beş yaşında. Seneye okula başlayacaklar. Bu çocuklar kendilerini acayip ünlü zannediyorlar. Bir kere girdikleri sınıfta hangi okulda olursa olsun kaldıramayacakları bir egoları var. Ve çocuklar için tabii ki ders çalışmaktan çok daha kolay olacak. Ve bu çocuklar büyüdükleri zaman neyle tatmin olacak? Sonra çocuklarla problem yaşadıkları zaman ay danışmanlara gidiyorlar. Danışmanlardan da mucize bekliyorsunuz. Mucizeler Allah'a mahsustur. Çok üzülüyorum. Hele o yaşlı yaşlı insanlara şaka adı altında o iğrenç şeylerin yapılması. Kadının göreceksiniz videonun sonunda o içim parçalandı ya. O yanındaki de aynı şekilde toplumu bu hale getirdiler. Ama okumazsan, kitap okumuyorsunuz. İşte benim kitaplarım var mesela, sizi dinlemek daha güzel. İyi de benim kitaplarımda daha fazla şey yazıyor. Merak et. Belki hayal kırıklığına uğrarsın. Ben mesela birini şey yaptığım zaman, beğendiğim zaman diyorum ki bakayım neleri var kitapları. Dur bir tanesini alayım diyorum. Başlığından etkilendiğim. Bir okuyayım bakayım diyorum. Yani okuyan insan beynini geliştirir. Seyreden değil, orada komiklik yapan değil. Aile hayatı kalmadı, mahremiyet kalmadı. Hiçbir şey kalmadı bu TikTok yüzünden. Ama hiçbir şey kalmadı. Herkes güzel, yakışıklı kocasını, öbürü güzel karısını. Karısına ne jest yaptı, millet birbirine hava atıyor. Bunlar hep cahilliğin göstergesidir. Anlatabiliyor muyum? Yani kendi hayatını bu kadar ortaya seren. Ben de sosyal medyadayım. Instagram hesabım var. Genelde paylaştığım fotoğraflarda ya topluma bir mesaj veririm ya da işte bir aktivite, işte bahçemiz var, orada biber toplarken. O bile insanları özendiriyor, yeşile özendiriyor. Ama yani tabii komiklik de yapacağım. Ben size sıfırlayın demiyorum ama bunu artık bir uyuşmuş bir şekilde beynin, vicdanın hayat biçimi haline getirmişsin. Sonra olan çocukları oluyor. Öyle bir anne babası olan çocuktan ne bekliyor? O da anne babası gibi oluyor. Ne oluyor? O da onun peşine gidiyor. Gelişmiş toplum bu demek değildir. Gelişmiş insan bu demek değildir. Medeniyet bu demek değildir. Okumak, geliştirmek, eğlenmek, sohbet etmek, bakın kahve, keyif, bunları yapmaktır. Anlatabiliyor muyum? Evet, gerçekten TikTok kapatılmalı. O kadar rezillikler var ki işin hani cinsel istismar boyutuna girmiyorum. Kadının kendini cinsel istismar, kendi kendini cinsel istismar ediyor. O hareketler, o danslar. Bir çöplük, bir bataklık. Ama en önemlisi de böyle yaşlıların, çocukların kullanılması ve yetişkinlerin de kendi mahremiyetini matah bir şeymiş gibi, bir sizin kocanız var, bir sizin karınız var, bir sizin karınız güzel, bir sizin kocanız yakışıklı anası. Sevdiklerimi. Yani böyle annelerinize acımıyorsunuz, ninelerinize acımıyorsunuz, el kadar çocuklarınıza acımıyorsunuz. Onları onun içine zehirleyip sonra büyüdükleri zaman çocuktan saygı bekliyorsunuz. Niye bekleyecek ki? Ne gördü ki? Ne verdin ki? Ne alacaksın?